Matematik Öğretiminde Origami Kullanımı isimli kitap kapsamında hazırladığımız yeni bir etkinliği sizinle paylaşmak istiyorum. Etkinliğimizin ismi Desen Oluşturma. Önce A dört kağıdını kısa kenarları çakışacak şekilde ikiye katlıyoruz. Daha sonra bu dikdörtgeni de yine katlamayı açmadan kısa kenarları uzun kenarlarıyla çakışacak şekilde şöyle katlıyorum. Açtığımda şu nokta, yani şöyle kat izlerinin kesim noktası oldu. Şu doğruları isimlendirelim. Bu D bir doğrusu olsun. Bu da D iki doğrusu. Burası da O noktası olsun. Kat izlerinin kesim noktası. Katlamayı eski haline getiriyorum. Burası kat izlerinin kesim noktasıydı. O. Şimdi şu dikdörtgenin kısa kenarı ile uzun kenarı, yani kat izleri üzerinde çakışacak şekilde şöyle O noktasından itibaren kat izleri üzerinde çakışacak şekilde şöyle katlıyorum. Burada bir yamuk oluştu. Dik yamuk oluştu şöyle baktığımızda. Oluşan katlamada üçgenin bulunduğu bölüme kenarlara kat izlerinin üzerine gelecek şekilde geometrik şekiller oluşturmamız gerekiyor. Ben oluşturdum. Bir yarım daire çizdim. Dik üçgen çizdim. Bir dikdörtgen çizdim. Bir kare çizdim. Şimdi çizmiş olduğum bu geometrik şekilleri makasla keserek, katlamayı açmadan şöyle makasla keserek çıkartalım. Aynı şekilde şurayı şöyle kestik. Şimdi burada parçalara bakalım. Burada bir karenin oluştuğunu görüyoruz. Şurada bir dairenin oluştuğunu, burada bir dikdörtgenin oluştuğunu, şu parçalarda da aslında bir ikizkenar üçgen oluştuğunu görebiliyoruz. Şunlar oluştu. Aynı şekilde katlamamızı açarsak Şöyle. Burada da bir desenin oluştuğunu görebiliyoruz. Şöyle. Bu bir kenarda dursun. Aynı şekilde yine A dört kağıdını kısa kenarları uzun kenarları üzerine gelecek şekilde biraz önce yaptığımız gibi yeni bir katlama yapıyoruz. Bir katlama yapıyoruz. Bu katlamada şu üçgenin bulunduğu kısımla dikdörtgenin bulunduğu kısmı şöyle katlamayı açmadan keserek çıkart. Katlamayı kestik. Şöyle açtığımızda köşegen üzerinde katlanarak bir dik üçgenin oluştuğunu görüyoruz. Şimdi O noktasındaki bu iki açıyı tekrar açıortaylar oluşacak şekilde şöyle katlayarak iki eş parçaya bölüyoruz. Aynı şekilde şurayı. Şimdi burada bu kat izleri boyunca zikzak katlama yaparak şöyle, yani şöyle zikzak katlama yaptık. Bir tepe bir vadi şeklinde. Şimdi bu katlamayı açmadan katlamada üçgenin bulunduğu kısım üzerinde kendi isteğimize göre farklı geometrik şekiller keselim. İşte şöyle bir üçgen keseyim. Aynı şekilde bir yaprak keseyim. Şöyle. Daha sonra yarım kalp kestim. Ondan sonra şurada şunu keseyim. Daha farklı geometrik şekiller de kesebiliriz. Şöyle. Ve katlamamızı açalım. Şöyle katlamamızı açtığımızda yeni bir desenin oluştuğunu görüyoruz. Burada kalp şekli oluştu. Yaprak kesmiştik. Burada şöyle bir farklı bir şekil oluştu. Burada bir papatya ya da bir yıldız oluştu diyebiliriz. Bu iki farklı desen üzerinde işte burada oluşan kare, dikdörtgen, daire ve üçgeni kullanarak yine desenlerin üzerindeki şekilleri üzerinde öğrencilere soru sorarak öğretim gerçekleştirebiliriz. Bu etkinlik hangi matematik kazanımlarının öğretiminde nasıl kullanılabilir? Etkinliğin son adımında oluşan bu geometrik şekilleri ve deseni kullanarak öğretmen simetri kavramını nasıl öğretebilir? Aynı şekilde ne tür sorular sorabilir? Kitapta ilgili bölümün altında detaylı bir şekilde açıklanmıştır. İlgilenenler oraya bakabilir. Kitap kapsamında hazırladığımız etkinliklerimiz burada sona ermiştir.